Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün iki tane dragon çekiliş yapacağız. Dragonları al, e, alabilirsem göstereceğim. Bir, bir de arkadaşlar de, e, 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 de, destek yapabilir misiniz? YouTube'da elli abone yap, yapabilir misiniz? Canlı yayında size yardım edeceğim. Canlı yayında doksan dokuzda şey yapacağım. Size size yardım edeceğim. Söyle. Söyle arkadaşlar. İki tane dragon çekiliş katılım. Ne verirsiniz verin, sadece ab, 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 abone olup bir de bir de sor yorum yorum atmanız yeterli. Sorstan yorum atmanız yeterli. Çek, çekilişe katılmanız, abone olup like atmak, bir de yorumlara katıldım yazmaktır. Bu e, e, TikTok için de geçerlidir. Katılmak isteyenler bir birincisi şey yapmalısınız. Ab, ab, abone olup like atmanız, bir de bir de yorumlara katıldım yazmalısınız. Bu kadar yeterli. E, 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 TikTok'ta da geçerli. Tik, e, TikTok'ta da bir iki yüz takipçi yaparsanız bir tane e, bir tane daha çekilişimiz olacak. E, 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 çeki, e, çekiliş için e, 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 YouTube'da e, elli abone, e, e, TikTok'ta da iki yüz ab abone yap, e, takipçi yapmanız yeterlidir.